Ya şu eşek tuvalette bir kaçıp kaçıp duruyor. Gel oğlum buraya. Seni yakalamadan bana huzur yok burada. Gel. Gel. Gitmiş ya. Bak dayağı yiyince kaçıyor, dayak yemeyince geliyor. Şimdi birazdan ekibini toplar gelir, ben gideyim. En iyisi. Ne oluyor lan? Tam yerinde ama. Gel bakalım minik kamera adam. Seni parazitlediğimde de bakalım tuvaletlere düşman olabilecek misin? Nereye gitti lan bu? Neyse bulurum ben. Lan bu bizim Skibidi tuvaletlerin kalesi değil mi? Bir şeydi burası ama. Bir gidelim bakalım. İçerisi boş ama galiba. Aynen. İçeri boş gibi. Boş değilse de gebeririz yine de. Bakalım. Tuvaletler var ama aynen boş içeri. Burada mesela bir tane tuvalet vardı. Biz ona sifonu çekmiştik. Çok iyi. Tamam ben şimdi bir geri döneyim. Şöyle. Acaba bizim titan spikirmen ne yapıyor? Hastanede gideceğim demişti ama. Burada değil mi lan Wasteland? Bilmiyorum. İlerleyelim bakalım. Oğlum burada hiç Skibidi yokmuş. Ben Skibidi var diye geldim. Allah kahretsin. Neyse belki vardır, saklanıyordur. Sonuçta ben böyle birini görsem saklanırım. Belki şu evlerin içinde vardır, bir bakalım. Patlatayım şuraları. Kanka şimdi biz ikimiz şunun üstüne tırmanacağız. Ondan sonra ensesine girip parazit. Tamam mı? Tamam hadi. Tamam hadi gidelim. Ama sessiz ol. Niye? Görmez. Oğlum biz küçücük şeyiz, nasıl görecek bizi? Ona belli olmaz. Sesin kurucusu değil mi? Değil kanka. Ne o? Hoparlör. Tamam işte. En son içerilere sıkacaktım. Ama galiba hiç yok. Galiba. Aynen. Baksana. Yok. Ne giremezlerdi. Kapı da kapalı.
Gerçekten hiçbir şey yok. Sanki üstüme tırmanan bir şey var ama. Hadi neyse. Oğlum ben gerçekten üstüme tırmanan bir şey hissediyorum. Bu ne lan? Ananı! Ananı!